Korkum geldi ya, uyumama. Ya benim işim hiç bitmiyor. İnci, ne yapıyorsun?
Efendim anne.
Ne yapıyorsun?
Oyuncaklarımla oynuyordum. Sen ne yapıyorsun anneciğim?
İş yapıyorum.
Aa, eline koluna sağlık. Tertemiz olmuş abimin odası. Teşekkür ederim anneciğim.
Çabuk oyuncaklarını topla, ben de geliyorum.
Neden anneciğim?
Oraya da sileceğim.
Ha, oraları mı temizleyeceksin?
Evet.
Tamam. Ben gideyim de oyuncaklarımı toplayayım anne. Hı. La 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 la. Şu oyuncaklarımı toplayayım ya ben de. Hı. Ay hiç de toplayasım yok ya. Toplamasam mı? Of, toplamayacağım ya. Böyle dağınık kalsın. Annem toplasın oyuncaklarımı. Annem toplasın.
Hala toplamamışsın İnci burayı.
Anne ben toplamak istemiyorum ya.
Toplayacaksın.
Hayır, toplamak istemiyorum. Sensin anne. Anne sensin.
Toplayacaksın.
Sen topla.
Toplayacaksın.
Hayır, sen topla.
Toplayacaksın. O zaman sen seni parka götürmem.
Hayır, beni parka götüreceksin.
Götürmeyeceğim.
Götüreceksin.
Götürmeyeceğim. Çok kızıyorum. Çabuk topla.
Tamam, toplayacağım anneciğim. Anneciğim topluyorum şimdi oyuncaklarımı. Özür dilerim. Böyle dağıtıp bıraktığım için özür dilerim. Şimdi topluyorum hemen oyuncaklarımı. Anneciğim, ne yemek yapacaksın bugün?
Hı. Pilav.
Pilav mı yapacaksın? Başka ne yapacaksın bana?
Salça.
Ben köfte de seviyorum. Bana köfte de yap anneciğim.
Tamam patates.
Patates de yap bana, köfte de yap. Tamam mı anne?
Tamam.
Tamam, abim gelmeden yap ama babamla abim gelmeden yap, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Anneciğim oyuncaklarımı topladım ben.
Suluğum da kaldı.
Suluğumu da mı kaldırayım?
Evet.
Tamam, suluğumu da kaldırıyorum. Oyuncaklarımı da kaldırıyorum.
Tamam.
Hı, götüreyim de abimin odasına katayım ya. Abimin odasına götüreyim de katayım. Ah ah! Aa, anne düştüm, düştüm. <laughs> Anneciğim düştüm ya. Ayağım çok acıdı. <laughs>
Kızım ağlama. Niye ağlıyorsun?
Ama çok acıdı canım, çok acıdı. Beni kaldır anneciğim, beni kaldır. <laughs> Anne ben bunları taşıyamıyorum. <laughs>
Taşırım kızım, sen git odaya otur.
Tamam, teşekkür ederim anneciğim. <laughs>
Bak ya bu çocuk hep evi çağırıyor. Evi süpürdüğüm yere işimi yapabilirim yemek.
Anne, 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 anne. Bana abur cubur verir misin anne?
Tamam. Neden anne anne deme ya. Ben yemek yapacağım.
Tamam anneciğim, bir tane abur cubur istiyorum lütfen. Lütfen anneciğim. Teşekkür ederim.
Git oraya otur, akıllı akıllı ye.
Tamam, tamam anneciğim.
Yemeği ocağa katayım da televizyonu izleyeyim. Yemek pişene kadar ben televizyonu izleyeyim.
Anne, anne, anne.
Ne?
Ben çok acıktım. Ne zaman pişecek bu yemek ya?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Dakika yapışar.
on dakikaya pişer mi? Tamam anneciğim. Abur cuburum bitti. Teşekkür ederim. Ben biraz su içeyim. Suyum da burada kalmış ya. Hı. Hı.
Saklambaç oynuyoruz, tamam mı? Ben de oynayacağım ama bu sefer. Anlaştık mı? Tamam, anlaştığımıza göre. İlk sen say, sonra ben sayayım, sonra... Hadi bakalım.
Ama yemek yandı.
Çınar, yirmiye kadar say, ondan sonra...
Oh be, yanmış.
Anne yanmış mı yemek?
Yok.
Yanmamış mı daha? Ay iyi şükür ya. Yandı zannettim ben de yemeği ya. Hadi biraz daha sen televizyon izle anneciğim.
Yemek tatlı.
Evet. Burada mısın? Yok, burada yok. Burada var mı acaba? Burada da yok.
Oh no!
Efendim anneciğim.
Yemek yandı.
Yemek mi yandı? Allah! Her yer duman olmuş. Elin elleme. Elin yanar, elin yanar. Anneciğim elin yanar, yapma. Anne, anne biz nasıl yemek yiyeceğiz şimdi? Bu yemeklerin hali ne böyle İnci? Anne, anne ne yaptın sen?
Akşama yemek yapmıyoruz canım. Çünkü yemek yandı. Babana söyle yemek al.
Yemek mi alsın babama söyleyeyim, yemek mi alsın akşama? Ay çok üzüldüm ya, ne güzel köfte yiyecektik ya.
Evet.
Fırında köfte yiyecektik, yandı ya.
Evet.
Ne olacak şimdi?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ya. Neyse ne yapalım artık, babama söyleyeyim de yemek alsın gelirken, olur mu?
Hı hı. Alır.
Anne sen ne yapıyorsun? Benim suluğumla su içiyorsun anne. Anne o benim suluğum, verir misin lütfen? Aa anne. Anne o benim suluğum, ver. Ay bu annem şaka mı ya? Arkadaşlar benim suluğumla su... Anne sen çocuk mu oldun? Anlamadım ya. Şuna bak. Benimle dalga mı geçiyorsun anne? Aa, bu nasıl anne arkadaşlar ya? Böyle anne mi olur? Anne benim suluğumu getirir misin lütfen? Anne benim suluğumu... Ben gidiyorum şimdi. Oyuncaklarımla oynamaya gidiyorum anne. Tamam mı? Sen de burada televizyon izle. Ya anne benim suluğumu ver.
Hayır.
Ver benim suluğumu.
Hayır.
Nasıl hayır? Allah Allah. Anne verir misin?
Al sorunu.
Anne ya teşekkür ederim. Anne sen niye bunu yaptın ya? Benim suluğumla su içilir mi? Olmaz ama. Anne seninle beraber oyun oynayalım mı lütfen?
Oynayalım.
Hadi abimin odasında. Hadi gel oyun oynayalım anneciğim.
Anneciğim başörtüm de düştü ya.
Ah.
Anne anne hadi top oynayalım mı?
Oyna.
Tamam hadi bakalım. Anne çok hızlı atma tamam mı? Ben yakalayamam. Ben çok küçüğüm. Hadi oynayalım anne.
Ya.
Anneciğim arkanda ya. Şaşkın anne. Sen iyice yaşlandın ha. Baksana bulamıyorsun topu. At hadi anne. Anne ayağınla atma ya. <laughs> Anne ayağınla atma ya. Elinle at. Tutamıyorum ya. Küseceğim şimdi ya. Küseceğim.
Küsme kızım küsme.
Ya küseceğim şimdi ya. Of. Elinle at bana. Ben tutamıyorum. Hı. Evet böyle at lütfen anneciğim. Hı. Tamam. Anne benim çok uykum geldi. Uyuyabilir miyim?
Uyuyamazsın.
Niye uyuyamam?
Şurada uyu geç.
Uyuyayım mı? At bir tane daha bana topu. Anne uykum geldi. Benim ayıcığımı verir misin?
Ay nerede?
Uyumam lazım. Ben uyuyacağım anneciğim. Benim ayıcığımı ver. <laughs> Ben, bana bir tane bebek ver. Uyumam lazım. Anne bir tane bebek istiyorum ya. <laughs>
Lavaboyla uyu.
Tamam teşekkür ederim anneciğim. <laughs> Hadi ben uyuyacağım.